Diyor fazla para.
iki yüz elli.
iki yüz elli.
He, ne diyor?
Taksim iki yüz elli yazıyor.
He, vereceğim mi?
Vereceğim.
Gel hadi gel.
Gel.
Hadi çabuk çabuk.
Gel. Tamam. Gel.
O kim?
Çocuk benim. Kardeş.
Kapıyı kapat oğlum, kapıyı.
Kapat.
Aa, araba. Dur.
Ne oldu?
Motor ışığı yandı ya.
Abi ben senin baştan belli videoyu çekiyordum. Şu an yalan uyduruyorsun. Motor ışığı yandı. Abi sen Taksim'e iki yüz elli T L deyip taksimetreni açmadın. Plakan da burada görünüyor. Sen Türkiye'de İstanbul. Telefonuma saldırıyorsun.